Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bu hafta bu haftaki konumuzun başlığı oruç.
Hmm. Hmm.
Oruç ve Ramazan ayı hakkında. Oruç deyince Türkiye'mizde üç aylar diye bildiğimiz Recep, Şaban, Ramazan aklımıza gelir. Recep ayı, ayından itibaren biz orucu, yani Ramazan ayı orucuna hazırlık yaparız. Yani genel olarak işte bu ayda neler yaparız, neler yapmayız. Bu aylarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neler yapmıştır? Onlara bir göz atalım inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında fazla bir şey yaptığı görünmüyor. Sadece bir iki hadisi şerifi var. Onu okuyayım inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır. Tabarani'de geçen bir hadis-i şerifte de şöyle buyuruyor. Recep ayında bir gün oruç tutan bir yıl oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur. Burada Recep ayının faziletine dair böyle ufak bir e, not var. Tabi bunu fazla e, bulamadım ben araştırmalarında. Ve Recep ayından sonra gelen Şaban ayı hakkında birkaç tane var hadisi şerifler. Onları inşallah okuyacağım. Şaban ayı orucu Tirmizi'de geçen Enes radıyallahu anh'tan şöyle e, buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ramazan'dan sonra hangi oruç üstündür? Cevap verdi. Ramazan'ı tazim etmek için Şaban ayında tutulan oruçtur. Buhari'de yine e, geçiyor. Hazreti Ayşe validemiz e, rivayeti var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir ayda Şaban ayından daha çok oruç tutmazdı. Şaban ayının tümünü oruçlu geçirirdi. Ebu Davud ve Nesai'de de geçen bir hadis-i şerifte Usama İbni Zeyd'den dedim ki, ey Allah'ın Resulü, Şaban ayında tuttuğun oruç kadar hiçbir ayda oruç tuttuğunu görmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Bu, bu Recep ile Ramazan arasında çoğu insanın gafil kaldığı bir aydır. Bu amellerin Rabbine yükseltildiği bir aydır. Ben de amelimin oruçlu olduğum halde yükseltilmesini isterim, dedi.
Buradan anlıyoruz ki ne? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'a girmeden önce bazı e, oruçlarını, kaza oruçlarını, nafile oruçlarını hep Ramazan, şey, Şaban ayına ertelemiş. Şaban ayında özellikle daha fazla e, oruç tuttuğu rivayeti var. Bu tabii ki e, farz bir oruç değil. Recep ayıyla Şaban ayında tutulan oruçlar farz değil. Bundan dolayı sadece e, Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiğine göre kendileri Ramazan'da tutamadığı oruçları Şaban ayında kaza ettiklerini söylüyor. Yani diğer aylara nazaran özellikle Şaban ayında tuttuklarını söylüyorlar. Şimdi e, oruç bildiğiniz gibi Rabbimizin bize farz kılmış olduğu Ramazan ayında tutmamız gereken farz bir ibadettir. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Mealen, ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'tan sakınmanız için size de farz kılındı. Bu ayeti kerimeyle Allahu Teala bize Ramazan'da bir ay oruç tutmamızı farz kılmıştır. Yani iman eden bir insan, akıl baliğ olmuş bir insan, erkek veya kadın fark etmiyor, bir ay oruç tutmakla mükelleftir. Biraz da orucun mahiyetiyle ilgili anlam itibariyle söyleyelim. Orucun tarifi şöyle, lügatta geçen bir şeyden uzaklaşmak, bir şeye karşı kendini tutmaktır. Yani bir şeyden uzaklaşmak, haramlardan uzaklaşmak, bir şeye kendi kendini bir şeye karşı kendini tutmaktır. Yani oruçlu bir insan kendini tutacak. Neye karşı tutacak? Yemeye, içmeye, nefsi arzularına karşı kendisini tutacak. Orucun manası bu. Orucun birçok faydaları vardır. Oruç, ruhi ve bedeni olarak birçok faydaları vardır insanoğluna. Bunlardan her şeyden önce oruç, Allahu Teala'ya itaat ve ibadettir.
Bizler oruç tuttuğumuzda bu bilinçle, bu şuurla inşallah tutmaya gayret edeceğiz. Mümin bir kul bu itaatinden ötürü sınırsız bir şekilde sevap kazanır. Allah-u Teala'nın bu farz orucunu tuttuğu zaman sınırsız bir sevaba nail oluyor. Ve bu nail olmasından ötürü Allah-u Teala ona özel bir kapı aralıyor. Reyyan kapısı dediğimiz cennette sadece oruçlulara has, sadece oruçluların oradan girebileceği bir kapı. Bu kapıdan diyor sadece oruçlular girer. İnşallah bizler bu farz olan oruçlarımızı tuttuğumuz sürece o kapıdan girmemiz inşallah kolay olur. Oruç büyük bir ahlak mektebidir. Bizleri terbiye eder, bizleri bir düzen, bir disipline sokar. İnsan oruçluyken iradesini kuvvetlendirir, gayretini biler, sabrını, sabrı öğretir. Zaten en büyük şey de sabrı öğretmesidir. Oruç insana sabrı öğrettiği gibi bir düzeni, bir tertibi de öğretir. Mesela zamanında yemesini, zamanında içmesini öğretir. Oruç bildiğiniz gibi sabah vakti girdiğinde başlar akşam namazına kadar yemeden içmeden, cinsi münasebetlerden uzak durmamızı e, sağlar. Ve bu şekilde bizler inşallah orucumuzu güzel bir şekilde tutmuş oluruz. Dediğim gibi bizi oruç terbiye eder. Bizler bu terbiyeyle inşallah bazı şeyleri alışkanlık haline getiririz. Az önce dediğim gibi sabrı öğreniriz. Düzeni, disiplini öğreniriz. Bunun gibi daha çok nefsimizi terbiye etmeyi öğreniriz. Oruç tutan bir insan nefsini tutar. Nefsinin bütün isteklerine boyun eğmez. Ha, daha önceki e, aylarda da tutmaz mı? Tutar. Ancak Ramazan ayında tutmuş olduğu e, bu oruç sebebiyle insan kendisini yapmış olduğu amellerde büyük bir artış meydana gelir. Yani kişi bu e, ibadetler sayesinde Diğer zamanlarda, diğer zamanlarda yapmış olduğu farz ibadetler kendisinde bir takım sevaplara nail oluyorsa, Ramazan ayında yapmış olduğu sevaplar kat kat yükselir. Farz namazlar kat kat yükselir. Hatta nafile namazlar diğer günlerde yapılan farz namazlar kadar sevap kazandırır. Yani beş vakit namaz kılan bir insan Ramazan'da e, kuşluk namazına kılmaya başlasa, ondan sonra teheccüd namazını kılmaya başlasa, bu kılmış olduğu nafile ibadetler farz namazlardaki ibadetlerin sevabı kadar sevap alınacağını söylüyor. Bundan dolayı Ramazan'da yapılan ibadetlerin yerini diğer aylardaki yapılan ibadetler bir olmuyor. Bundan dolayı işte Ramazan bir bereket ayı olarak bilinir. Ramazan bir bereket ayı olduğu gibi bizlere e, büyük nimetler verir, bizlere sabrı öğretir, bizlere aç olan insanların halini öğretir. Hani e, bir söz vardır, tok acın halinden anlamaz derler. Bir atasözümüz budur. Gerçekten yerinde bir sözdür. İnsan tok olduğu zaman acın halinden anlamaz. Ancak kim anlar? Aç olan acın halinden anlar. Hatta e, şöyle bir hikaye var. Nasrettin Hoca bir gün yolda giderken eşekten düşüyor. Bütün e, halk bunu görünce koşuyorlar görenler. Aman hocam ne oldu falan, yardım edelim, kaldıralım seni gibisine toplanıyorlar. Hoca diyor ki ne? Durun diyor, kimse kaldırmasın diyor. İçinizde diyor eşekten düşen biri var mı diyor. Niye hocam ne oldu ki ne diyor. Diyorlar. O da diyor ki ne? Benim diyor halimden diyor ancak diyor eşekten düşen anlar diyor. Yani bir insanın başına bir bela musibet geldiği zaman onun halinden aynı musibet onun başına gelen bir insan daha iyi anlar. İşte oruç da bunun gibi. Oruçlu olan bir insan acın halinden daha iyi anlar. Merhameti daha fazlalaşır. Aç olan insanların derdini daha iyi dinler. Ve bu şekilde yardım yapar. Bu şekilde e, aç olan insanlara yardımı daha fazla yapar.
Oruç dediğimiz gibi aynı zamanda nefisle cihattır. Çünkü nefsimizin birçok isteklerini oruç sebebiyle dizginleriz. Bu oruç sebebiyle kendimizi yemeden, içmeden, cinsi isteklerden uzak tutmayı öğreniriz. Bu şekilde bize oruç çok faydalı olur. Bu oruç bildiğiniz gibi Ramazan ayında farz oldu. Ramazan ayını, Ramazan ayının bu kadar bereketli olmasının en büyük sebebi nedir diye sorsam ne dersiniz? Yani Ramazan ayının bu kadar bereketli olması, bu kadar değerli olması, ayların sultanı olması sizce nedendir? Neden daha e, diğer aylar bunun kadar değerli değil? Mesela Ramazan ayı bir hadis-i şerifte diyor ki ne? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bin aydan daha hayırlıdır. Yani bu seksen üç yıla tekabül ediyor. Bir ömür, bir insanın ömrü kadar değerli. Bu bir ay neden bu kadar önemli?
Kadir Gecesi olduğu için. Kur'an-ı Kerim indirildiği için.
Kur'an-ı Kerim'in.
Kadir Gecesi ve Kadir Gecesi'nde indirilen Kur'an'dan dolayı, vahiyden dolayı, Allah-u Teala'nın vahyinin inmesinden dolayı Ramazan ayı değerlidir.
Ve Kadir Gecesi de.
İşte Ramazan ayının değerli olması Kur'an'ın inmesiyle başlıyor. Demek ki ne? Biz Ramazan'ı sadece mide